Açmayacağız döneceğiz oğlum ben Kardeşim sen yapacağım.
Ha. Neyse.
Fark etmez.
Ema beatbox ya.
Yap. Çok iyi değil.
Abi video çekti. Çok iyi olsun.
Yo, gündü bugün yeni yıl, hey şimdi beni dinle lan. Seni kıl etmek için geldim, evet. Lyrical olarak bir muharebe. O zaman geri kaç sen buradan git, evet. Şimdi hilkat garibesi gibi ve de şimdi bin laf duydum ama umurumda değil. Hiç laf yemedim dedin ama ki sen beatbox yaparken orada iyi gelir. İslam gibi rap benim için ve de fistan giysen bol kıyafet yerine. Ve engeline takıl ice'in shit ve şimdi ergeni de alırız biz homie büyüğü de 30'u daha shit ama bak domuzun var gibi pis ve leşsin. Yo şimdi rich mi ne kim onu istemem ben de zenginlik. Çünkü mak zaten engindir benim kafam, hey şimdi buldum dinginliği. Ben lan kim ki dingil değil. Zannedersen sen de televizyondakiler, TV'dekiler hepsi E.T. nedir herkesin istediği sade para ve de güç.
Yoruldum abi. Giran girsin.
Benim için çok komik ve de gülünç. Yo şimdi oradan zıvana girdi ve şimdi iyi lan tadı bana marihuana. Ey çektim onu ben de içime ve yarı yana iyi gelir lan elbet, kalmaz yara falan. Sen de hey homie bak sok kara kafana bunu ve de dedim lan kat kat lan laf anlat da yapamazsın ama yap yap lan kapsana. Hey şimdi baksana ve yolladım lan bakkala çakkala hey ama bak bak keklik çantada hepsi neden böyle ey. Anla da a a a şimdi anlamam neyse. Burası Ankara manzara cool olur her taraf. Ettim lan bertaraf yine de sen salak gibi kaldım burada ve de benden ders alan çok MC var şimdi ters kapak. Yaptım bana içtim onu ve de derste hak yoktur homie öğretmenlerim. Hiç sevmezdim ama hey zannetme hiçbir şeyi öğrenmedim.
Bravo.
Eyvah.
Yaptı gitti abi, bize laf düşmez ya.
Biz de devam edelim.
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim. Verin beatbox.
Ya ver beatbox.
Ya devam etsene oğlum ya.